Çok iyi hikaye anlatıcısı olmak başarının en önemli anahtarlarından bir tanesi. İster teknik, ister sosyal bir iş yapın. İyi hikaye anlatıyorsanız başarının kapılarını aralamış oluyorsunuz. Daha önce size iyi hikaye anlatıldığında neler olduğunu anlatmıştım. Şimdi gelin iyi hikaye nasıl anlatılır biraz onu inceleyelim. Dünyada hikayesini duyduktan sonra sevmeyeceğiniz insan yoktur. Bu sözü bir konuşmadan alıntıladım ve bunu duyduğumdan beri düşünüyorum, ya gerçekten öyle mi? İşin aslı biraz öyle ama zaman içerisinde tanıdıkça bazen yakın arkadaşlarınız olabilir, bazen uzaktan sevdiğiniz bir ünlü olabilir. Bu kişi bir aktör, bir yazar ya da ne bileyim işte bir mühendis, bir mimar birisi olabilir. Ama o insanları gerçek içlerini tanıdıktan sonra böyle kendilerinden çok uzaklaştığınız olmuştur. Bu doğru ama ilk başlarda peki bu insanları niye bu kadar seviyoruz? Asıl soru bu. Ve cevabı bence şu: çok iyi hikaye anlatıcıları. Yani aslında böyle bir şeyleri uydurdukları anlamında söylemiyorum ama kendi hikayeleri ise dahi veya başka bir hikaye anlatıyorlarsa sizi böyle öyle bir yerden yakalıyorlar ki ve siz de onu dinlemeye o kadar hazır oluyorsunuz ki. O yüzden iyi hikaye anlatıcıları iletişimi çok iyi becerdikleri için başarının kapılarını aralıyorlar başta söylediğim gibi. İyi hikaye anlatmanın en önemli kuralıyla başlıyorum. Bir dakika dur, bunu sonra anlatayım çünkü bu gerçekten önemli. Onun yerine başlamadan önce size bu videoyu hazırlarken kullandığım kaynakları aktarayım. Daha doğrusu üç kişiden feyz aldım bu videoyu hazırlarken. Birincisi pazarlama dünyasında deha guru olarak kabul edilen Seth Godin. İkincisi ise Kayıp Balık Nemo, Oyuncak Dünyası ya da Wall-E gibi animasyon filmler başta olmak üzere birçok sinema filminin yaratıcısı, bazen yazar, bazen yönetmenliğini yapan Andrew Stanton'ın bir konuşmasından, TED konuşmasından yararlandım bunu hazırlarken. Üçüncüsü ise büyük ihtimalle çoğunuzun takip ettiği, takip etmiyorsa bile mutlaka takibe alması gerektiğini düşündüğüm bir YouTuber, aynı zamanda bir üniversite hocası olan Haluk Tatar'ın İyi Hikaye Anlatmak videosu. Ve elbette ki kendi çıkarımım, kendi deneyimlerimi bu üç kişinin konuştuklarını harmanlayarak oluşturmaya çalıştım. Şimdi birinci kurala gelelim. Güvenilir olun. Bakın şimdi ben hangi kaynaklardan yararlandığımı size saydım. Başta belki hani kim bu düdük makarnası deyip belki beni dinlemek istemiyordunuz ama şimdi üç tane önemli isimden bahsettim size. Dolayısıyla güveninizi kazandım. Bu kısım çok önemli. Hatta böyle çok eskilerden bir tane reklam filmi vardır. Bosch'un kurucusunun bir lafı var.
İnsanların güvenini kaybetmektense para kaybetmeyi tercih ederim.
İnsanların güvenini kaybetmektense para kaybetmeyi yeğlerim diye.
Onun adı Robert Bosch.
Dolayısıyla güvenilir olmak birinci madde. İkinci madde, hikaye vaatte bulunur. Daha bu videoyu ilk açtığınızda iyi hikaye anlatmanın sırlarını öğreneceğinizi düşünerek açtınız elbette ki. Dolayısıyla vaat etmenin ne kadar önemli olduğunu bu dakikaya kadar beni dinlediyseniz size verdiğim vaatten dolayı dinlediğimi zaten fark etmişsinizdir. Bildiğiniz üzere birçok lider bunu kullanırlar.
Üçüncüsü, bırakın hikayeyi dinleyici tamamlasın. Seth Godin blogunda tam olarak şöyle bir şey söylüyor. Şaşırtıcı şekilde pazarlamacılar daha az detay verdikçe hikayeler daha güçlü hale geliyor. Kayıp Balık Nemo başta olmak üzere o saydığım birçok animasyon filminin yaratıcısı Andrew ise TED konuşmasında tam olarak şöyle bir şey söylüyor Seth Godin'in destekleyecek şekilde.
We're born problem solvers. We're compelled to deduce and to deduct, because that's what we do in real life.
İnsanlar çıkarım yapmak üzere evrilmiştir. Hikayenin tamamını anlatmayın. Dinleyici hikayesini tamamlasın.
It's this well-organized
Ve asıl önemli sırrı burada veriyor. Hikayeleri çekici yapan tahmin edilememesidir. Ve sonra böyle çok havalı bir laf daha söylüyor.
drama is anticipation mingled with uncertainty.
Drama belirsizlikle çeşitlendirilmiş beklentidir. Yani elbette ki bu biraz daha yazarları ilgilendiren bir ayrıntı ama hepsini toparladığınız zaman hikayeleri dinleyicinin tamamlamasının ne kadar önemli olduğunu altını çizmek lazım. İnsanlar sizi dinlemeye ya hazırdır ya da değildir. Örneğin ben bu YouTube videosunu çektiğim gün muhtemelen dikkatinizi çekip abone olanlar için söylüyorum, bu videoyu açmamış olabilirsiniz. Aradan iki üç yıl geçti, belki o konuda bir ilginiz başladı ve geri dönüp aa ne kadar güzel söylemiş dersiniz umarım. Ya da mesela aradan beş yıl geçmiş, hiç haberdar değilsiniz bu kanalın içeriklerinden ve iyi hikaye nasıl anlatılır merak etmişsiniz ve bu videoya denk gelmiş olabilirsiniz. Dolayısıyla bu böyle çok sizin elinizde olan bir parametre değil, zaman ve mekan çok önemli. Başarılı insanlarda böyle bir özellik var. Doğru zamanı ve doğru mekanı çok iyi tartarak söyleyeceklerini, hikayelerini tam kitlesini bulduklarında söylerler. Dolayısıyla bu birazcık şansa, biraz da tecrübeye bağlı. Beşincisi, hislere yönelin. Bu konuyla ilgili duygusal zeka nedir, neden önemlidir, nasıl geliştirilir üzerine bir video hazırlamıştım. İsterseniz alta linki bırakıyorum, onu da izleyin. Ama çok kısaca özet geçeyim. İyi liderler, iyi yöneticiler, iyi hikaye anlatıcıları kısaca. Böyle I Q'nuza hafif hafif böyle yemlerler. Hikayenin yüzde sekseni hislerinize yönelik olan hikayelerdir. Son dönemde reklamlarda buna benzer çok örnekler görürsünüz. Böyle halktan insanlarla röportaj yapıp hani böyle biraz da sümük çocukları falan gösterip böyle hislerinize yönelik marka konumlandırması yapan çalışmalar var. Ama çok başarılılar. Gerçekten sosyal medyada da çok büyük karşılık alıyorlar. O yüzden buradan da hislere yönelmenin ne kadar önemli olduğunu anlayın. Altıncı maddemiz, ilk izlenim önemlidir. Bu videoyu ilk açtığınızda böyle muhtemelen otuzuncu saniyede izleyip izlemeyeceğinize karar vermiştiniz. Ve bu zamana kadar kaldınız. Bunda işte kullandığım ifadeler, yüz hareketleri, vücut dili böyle hepsi bir araya geliyor ve siz bu insanı, yani beni izleyip izlemeyeceğinize karar vermiştiniz aslında. Hatta YouTube'un içerisinde böyle bir algoritma var. Daha doğrusu bir analitik bilgi veriyorlar size. İlk otuz saniye içerisinde izleyicilerinizin ne kadarı izlemeye devam etti. Bu aslında çok önemli. Sizin ilk izlenimi nasıl verdiğiniz, yani benim ilk izlenimi nasıl verdiğim anlamında çok önemli bir veri veriyor. Bunu nasıl geliştirebilirsiniz? Hemen hızlıca bir tüyo verip diğer maddeye geçeyim.
Benim yaptığım gibi bir kanal için. Yok, şaka yapıyorum. İsterseniz açın tabii ki ama videoda kendinizi görmeye çalışın. Bol bol kendinizi çekin. Bir çalışma hazırlayın, bir konuşma hazırlayın ve onu çekin, baştan sona izleyin. Yani göreceksiniz ki o kadar çok fazla hata yapıyorsunuz ki ben ilk videolarımı izleyemiyorum dahi. Dolayısıyla videoların başarı grafiğine bakıyorum. Gerçekten izlenme süreleri artıyor zaman geçtikçe. İlk izlenimimi geliştirmeyi becerdiğim için muhtemelen. Dolayısıyla bu yöntemi kullanabilirsiniz. Gelelim yedinci maddeye. İyi hikayeler herkesi hedeflemez. Şimdi herkesi hedeflediğiniz bir hikaye kurguladığınız zaman ortalama dinleyiciye sesleniyor olursunuz ve ortalama dinleyici sizi görmezden gelmede o kadar iyidir ki. Yani ortalama seyirci hemen dinler ve der ki ya tamam güzel fena değil deyip geçer. Ama çok böyle niş bir konu hakkında konuşursanız, ufak bir dinleyici kitlesine seslenirseniz, o ufak dinleyici kitlesi sizin hikayenizi o kadar başarılı bir şekilde yayar ki şaşırırsınız. O yüzden mesela YouTube Akademi'de, YouTube Akademi diye bir sayfa var. YouTuber'ların içeriklerini nasıl geliştirebileceklerini anlattıkları. Orada mutlaka niş bir şeyler anlatın. Çok geniş tutmayın anlatacaklarınızı deniyor. Ve ben çuvaldızı kendime batırmam gerekirse hayal et, ilham bul, üret teması altında olabildiği kadar bu temanın içerisinde kalacak hikayeler anlatmaya çalışsam bile aslında çok geniş kalıyor. Bir gün belgeselle ilgili teknik bir şeyler seyrediyorsunuz. Bir gün bir vlog seyrediyorsunuz. Bir gün mutlulukla ilgili bir şeyler söylüyorum. Baktığınızda evet bu temel konunun altında ama sonuçta çok geniş konular olduğu için kanalın büyümesi de o yüzden o kadar yavaş. Eğer benim gibi çok yavaş büyüyen bir kanal üzerinde çalışmak istemiyorsanız mutlaka çok temel bir konu üzerinde konuşmaya çalışın. Benim hedefim ayrı. Yani ben çok şikayetçi değilim bu hikayeden ama size tavsiyem, gördüğüm örneklerden de öyle, hemen sadece bir konu üzerinde yoğunlaşan bir kanal oluşturursanız büyümeniz inanılmaz olacaktır. Bunu niye yaptım bilmiyorum. Ve sekizinci maddemiz, hikaye anlatmanın katı kuralları yoktur, ana esasları vardır. Hayat çok değişken bir kavram. Bunu hepimiz biliyoruz. Yani bugünle yarın arasında hislerimiz, maddi olanaklarımız, bulunduğumuz coğrafya, her şey değişebilir. Yani hani <laughs> ölüp kalacağımızın bile bir garantisi yok. Dolayısıyla hayat bu kadar çok değişirken hikayeler de dolayısıyla çok fazla değişiyor. Ve markalar bunun çok farkında. Ve hikayelerini anlatmaya devam etmek için o kadar çok para akıtıyorlar ki hemen örneklerle söyleyeyim. Reklam çalışmalarına büyük markaların ayırdığı bütçeler inanılmaz. iki bin on dokuz yılında Procter and Gamble on iki nokta iki milyar dolar para harcamış. Ve ikinciliği iki firma paylaşıyor, Amazon ve L'Oreal. altı nokta yedi milyar dolar para harcıyorlar reklam çalışmalarına. Çünkü sebebi şu, hayatın değişkenliğine uyum sağlamak için hikayeleri anlatmaya devam etmeleri gerekiyor. O yüzden eğer bir marka sahibiyseniz, şirket sahibiyseniz size tavsiyem mutlaka bu tip çalışmalara, illaki reklam olmak zorunda değil ama herhangi bir iletişim çalışması yürütüyorsanız onu devamlı yürütmeniz o kadar önemli ki. Çünkü hikayenin akması gerekiyor. Hayat kadar hızlı akıtabilirseniz hikayelerinizi, satış grafiğinizde o kadar artacaktır. Dokuzuncu madde, iyi hikayeler hayat görüşünüzde ters düşmezler. Şimdi hemen bir soluklanalım, böyle paldır paldır anlattım. Bir düşünün, en çok sevdiğiniz film hangisi? Buldunuz mu? Şimdi de o filmi niye o kadar çok sevdiğinizi düşünün. Ve göreceksiniz ki aslında çok inandığınız bir değeri savunduğu için o filmi seviyorsunuz. Yani kısaca sizin hayat görüşünüzü onayladığı için o filmler veya o hikayeler hem onaylanmış hissediyorsunuz hem de birazcık da zekiyim galiba hissi veriyor. O yüzden iyi hikayeler hayat görüşünüzü destekler. Ve gelelim onuncu ve başta söylediğim en önemli konuya. Merak uyandırın. Aşikar değil mi? Yani merak uyandırmanız gerekiyor ki gerçekten iyi hikaye anlattığınızda izleyiciler sizi dinlemeye devam etsinler. O yüzden baştan size hani en sona bırakacağım dememin sebebi oydu. Buna kanca atma deniyor. YouTuber'lar bilirler bunu. Hikayelerini böyle çok güzel anlatırlar anlatırlar. Böyle tam bir şey söylerler. Ya durun bir dakika, bunu anlatacağım ama başka bir şey söylemem lazım derler. O çok merak ettiğinizi bildikleri şeyi en sona saklarlar. Bitirmeden önce hemen hızlıca bir tüyo daha vereyim ekstra bonus olarak. Geçen aylarda yazar arkadaşım Mahir Ünsal Eriş'le bir söyleşi yapmıştım, hatırlayacaksınız. Hatırlamayanlar için linki hemen bırakıyorum. Orada yazar adaylarına bir tavsiyesi vardı Mahir'in. Dedi ki yazmanın yüzde yetmişi okumaktır. Yani o kadar çok okuyacaksınız ki ancak öyle yazabilirsiniz. İyi hikaye anlatmanın da bence en önemli kıstası çok hikaye dinlemek. O yüzden iyi hikayeler dinleyin ve lütfen iyi hikayeler anlatın.